Fişini alayım canım. Hı. Nasıl içersin kahveni?
Fark etmez, getirsinler bir şey. Bir sürü dosya birikti. Acil karar vermemiz lazım.
Canım bir sade kahve hemen olsunmuş.
Bak gözünü seveyim, konsantre ol bu sefer. Geçen de fal baktığında bir gözün ekrandaydı. Sana sordum, dedim ki bu hastalık ne zaman bitecek? Bana dedin üç vakte kadar. Ben senin yüzünden milleti eve sokmadım. Ülkede hasta olmayan bir ikimiz kaldık ha.
Maşallah de nazar değmesin. E canım bu işler bir anda olmuyor biliyorsun. Kahven bir gelsin bakacağız yani. Canım bu arada uygulamada biriken falları da sen sallayı bakıver. Yani benim biliyorsun işim başımdan aşkın şimdi.
Tabii ki.
Yalnız sıcaktır. Ama sen de öyle seviyorsun, yapacak bir şey yok.
Üç tur mu çeviriyoruz?
Üç tur çeviriyoruz hissederek. Bir, iki, üç. Aferin. Tamam.
E hadi bak da gideyim artık ben. Toplantıya yetişeceğim daha.
E canım bir bırak da soğusun önce biliyorsun. Benim işim senin işin gibi kolay değil ki, öyle hemen her istediğin olmuyor ki.
Alalım bakalım şöyle. Gözümü de takayım. Şimdi derin bir nefes alıyoruz. Benimle alacaksın enerjinin gelmesi için. Tut, bırakma. Bıraktın, bırakma. Geri veriyoruz. Hmm. Hmm. Ne hal, her yer birbirine karışmış.
E, onu diyorum ya işte ben de sana zaten.
Ay. Bak, senin şu yaptığın anlaşma var ya yandakilerle.
He, he.
Sen onlara pek güvenme anacığım.
Yapma ya.
Yan çizecekler, ablam demişti dersin.
E o kadar da söz vermişlerdi bak.
Öyle olur işte.
Neyse. Ultimatom veriyorum o zaman ben.
Ver.
Ultimatom. Ultimatom. Başka bir şey?
Bak. Allah, D harfi çıkmış böyle beyazların içine oturmuş bekliyor.
D mi?
Bak şurada da. Gördün mü?
Anladım. Sonra ne ki?
Ondan sana bir haber gelecek. Ama çok sevinme.
Sıra diyorsun. Tamam, bir görüşme ayarlayayım bakalım.
Bak.
Görüşme. Ayarla. Ee,
Ay! Kem göz! Kem göz var bak tam şurada.
bir o eksikti.
Hep olur ama sende. Sende hep oluyor.
Sorma ya.
Kem göz var.
Kim? Bir şey var mı? Harf marf bir şey yok mu?
Yok, yok.
Yok mu? Ee, hiç mi güzel bir şey yok ya sabahtan beri?
Bakıyorum, hissetmem lazım. Şey, bak şuradan tam.
Ne?
Gördün değil mi? Bak çıkmış.
Ne?
Gökyüzüne akıyor.
Bakayım ne?
Petrol! Petrol kız, petrol!
Bırak yalan söyleme bak. Benim ben sevineyim diye diyorsun değil mi?
Vallahi. Vallahi yok canım. Aman yok.
Bakayım. Vallahi da bak üstüymüş ya tam olarak.
Bak şuradan çıkıyor.
Gala gola yatıyor. Bak bütün Ar Ge'yi, bütün bütçeyi Ar Ge'ye gömüyorum o zaman ben. Bak eminsin ama.
Göm, hepsini ona göm. Eminim hepsini göm.
Geçen de böyle dedin, sonra çıkmadı hiçbir şey. Bir sürü ben hesap vermek zorunda kaldım insanlara. Artık neyse tamam. Teşekkür ederim. Vallahi keyfim yerine geldi.
Vallahi.
Petrol mü?
Şiştim ben de bu arada. <laughs> Ödemeyi yaptın değil mi?
Ben de ödemeyi yapmadım. Yapacağım.
Heh.
Da yalnız
Heh.
artık
Dolu hepsi.
dolu da T L ile almasan mı? Hani çünkü biraz kurdan haberin yok belli ki senin. Döviz şey oluyor.
E hayatım tamam da benim işim senin işin gibi kolay mı zannediyorsun sen?
Doğru, haklısın.
Yani mecburen.
O zaman ben kaçıyorum. Toplantıya yetişeceğim daha.
Tamam canım.
Hadi kal sağlıcakla. Öpüyorum seni.
Ne demek, görevimi yapıyorum.
Kalem aldım, dur alyansı da alayım. Hadi görüşürüz.
Onu da al. Ver.
Petrol metrol dedim, ben şuna bir su tutayım millet görmesin. Tekrar teşekkür ediyorum vallahi. Sen olmasan ülkenin hali ne olacak ya.
Ne demek, görevimi yapıyorum.